Her fırsatını bulduğumda bu süreç içerisinde bana destek olan ve dayanışma gösteren arkadaşlarıma, dostlarıma, meslektaşlarıma teşekkür ederek başlamak istiyordum, başlıyordum. Bugün de yine öyle yapayım. Aklının ve vicdanının sesini dinleyip sahibinin sesini dinleyenlere inat, yanmaya ve dokunmaya devam edenlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, aslında başıma gelen video ne olduğu videoda anlatıldı ve şu iki dakikada yine anlatmam istendi. Ve ben buna çok uyum göstereceğimden emin değilim ama tabii ki bir tanıklık anlatacağım. Her şeyden önce bu hikayeyi e, anlatmak için iki dakika hem çok uzun hem çok kısa. Çok kısa çünkü e, içlerinde kamu görevlilerinin olduğu bir komplodan bahsetmek gerekiyor. Polisin kurduğu bir pusudan, daha doğrusu doğru cümle şöyle olması gerekiyor. Bugün devlet iktidarının ortağı olan Gülen cemaatine mensup polislerin kurduğu bir komplodan bahsetmek gerekiyor. Bu komplonun e, yürütülmesinde, hayat bulmasında çabalarını hiç yadsınamayacak kadar ortalığa dökülen hakimler, savcılardan bahsetmek gerekiyor. Ve maalesef ki gazetecilerden bahsetmek gerekiyor. Bunların hepsini anlatmaya kalkmak için iki dakika çok kısa. Bir yandan da çok uzun. Çünkü beni e, yamamaya çalıştıkları zihniyetle ilişkin herhangi bir şeyim olmadığını herkes bildiği için ve ortaya çıkan ve adına iddianame denilen o saçma belgenin de ne kadar boş olduğunu görüyorsak iki dakika gerçekten de çok uzun. Bir cümleyle neden hapse tıkıldığımı anlatmam gerekirse bunun bir tek adı var. Gazetecilik faaliyeti yaptığım içindir. Ve gazetecilik yaptığım içindir. Ee, Mark, e, yaşadığım çağın tanığı olduğumu ve yalancı tanık olduğumu reddetmem içindir içeriye tıkılmamın nedeni. Kusura bakmayın, ben böyle konuşmalar yapmaya çok alışkın değilim. Ben bir takım notlar almıştım. <laughs> Oraya bakarak kopya çekiyorum. Beni sanık yapanlar e, elbette ki bu işte tek başına değiller ve maalesef ki bu işin tek kurbanı da ben değilim ve son kurbanı da değilim. Şu an yüzün üzerinde gazeteci içeride ve aynı benzer gerekçelerle, aynı benzer suçlamalarla içeride. Keza öğrenciler içeride ve altı binin üzerinde K C K tutuklusu olarak suçlu olduğuna inanmamız istenen insanlar içeride ki Kürt sorununu ifade özgürlüğü bağlamının dışına çıkarıp tartışmayı nasıl açıklayacaklar ve o insanlara neden terörist dediklerini nasıl anlatacaklar, inanın ben bilmiyorum. Benim için gazeteciliğin tanımı çok basit. Hakikati doğru zamanda dile getirmek. Ki bu yüzdendir ki her zaman vicdanımın kabul etmediği olaylarla ilgili aklıma takılan soruların peşinden gittim. Ve onlara yanıt bulmaya çalıştım. Tutuklanmama neden olan şey de buydu. Aklıma takılan bir soru vardı ve vicdanım kabul etmediği bir takım olaylar vardı. Buna ilişkin bir sorunun yanıtını aradım. Neydi o?
Ergenekon ve türevi, Balyoz, K C K ve Devrimci Karargah gibi torba davaların içerisine monte edilmiş insanlar var orada. Bunların ortak özelliği de şu ki, mevcut devlet iktidarının yeni sahiplerine muhalif olmaları. Ve Gülen cemaatinin bir örümcek ağı gibi polis teşkilatını ele geçirdiğini hepimiz biliyoruz artık. Aynı şekilde yargıda uzantısı olduklarında. İşte buradan yola çıkarak bu sıkıntılı, hukuken sıkıntılı olan soruşturmalarda bu polis teşkilatındaki ve yargıdaki örgütlenmenin rolünün ne olduğunu araştırmaya çalışıyordum. Ama bana dediler ki o soruyu sormayacaksın, o sorunun yanıtını bulmayacaksın. Ne kadar başarılı olup olmadıkları tartışılır. Ama ben buna devam edeceğim, o sorunun yanıtını almaya ve bulduğum her cevabı da okumak isteyen ve anlamak isteyenlerle de paylaşmaya devam edeceğim. Bugün devletin yeni sahipleri dedim. Evet, yeni bir sahipleri var Türkiye'de. Çünkü Türkiye'de bir rejim değişikliği yaşanıyor. Ama yeni sahiplerinin de eskisinden bir farkı olmadığını bugüne ait olmayan düşünce ve ifade özgürlüğü sorunu bağlamında görüyoruz. Çünkü kendileri gibi düşünmeyen, kendileri gibi sorunları ele almayan ve kendileri gibi hayata bakmayan herkesin terörist olduğuna inanmamızı istiyorlar. Bu koca bir yalan elbette. Zaten sırf o nedenle de gazeteciler tutuklanıyor. Çünkü kamusal bir iş yapıyor bu insanlar ve hakikati doğru zamanda dile getirmeye cesaret ediyorlar. Bakın geçtiğimiz günlerde K C K basın iddianamesi adı altında bir saçma sapan bir belge hazırlandı. Orada ne diyor biliyor musunuz meslektaşlarım için? Normal olmayan gazetecilik faaliyetlerinde bulundukları anlaşılmıştır. Ben de diyorum ki biz normal olmayan gazetecilik faaliyetlerinde bulunmaya devam edeceğiz. Ve bir tanıklık anlatmam gerekirse başıma geldi, gelen olaydan yola çıkarak kısa bir, şey, bir anekdot anlatacağım size. Aslında bugünkü toplantının temelleri de e, yine Şanar Yurdatapan'ın yıllar önce başlattığı bir faaliyet nedeniyle olmuştu. Sanırım bin dokuz yüz doksan beş yılında Yaşar Kemal e, Der Spiegel'e verdiği bir röportajdan ötürü hakkında dava açılmıştı. O zaman Şanar abi de bir <laughs> güzel bir örgütlenme yaptı ve fikirlerine katılmasam da ben bu röportajda söylenenlerin hepsine katılıyorum dedi ve herkesten imza topladı. Ve ben de o imzacılardan biriydim ve açılan davada da sanık oldum. Aradan on altı yıl geçti. Örgüt dokümanı denilen tamamlanmamış bir kitabın toplatılacağı, ellerinde bulunanların terörist olacağı deklare edildikten sonra çok güzel bir dayanışma ve sivil itaatsizlik eylemiyle o kitap yeniden basıldı ve imzacılarından biri Yaşar Kemal'di. Türkiye'nin ileri demokrasi olduğunu iddia edenlere hiçbir şeyin değişmediğinin kanıtı bu galiba. Teşekkürler.